Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde Mutlu Ghast yapmak için onu bulacağız. Fosillerin arasında ama öyle bir yere çıkıyormuş. Biraz önce YouTube'dan baktım. Böyle görüyordum ama nasıl yapıldığını bilmiyordum. Bu arada benim bir yolum vardı. Bu yolumu çekmedim hiç video sanırım. Hatta elimize de şunu yiyelim. Hmm. Elimize bunu alalım. Bu yolu yaptım. Kayıt dışı arada ben böyle geziyorum. Bir şey bulursam kayda falan alıyorum da pek de bir şey bulamadık, yalan olmasın. Hatta bura şeye gidiyor. Kısa yol yapmıştım. Nereye gidiyordu ya? Bir şey kalıntıları var ya. Burç kalıntıları mıydı? Ona gidiyor işte. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Keyifler yerindedir inşallah. Orada bir sürü altın var. Aslında var ya, yanımıza fırın alsaydık çok güzel olmuş. Bunlar niye bu kadar çok ya? Level arttıkça bunlardan mı artıyor acaba? Böyle bir yol yapmışım. Hatta bunları öldürmüşüm. Daha duruyor ya bunlar. Bak şuna bak. Yerinde duramıyor. Bıt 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 gidelim. Arayacağız beraber. Güzel olur bulursak eğer. Güzel bir şeyler bulursak eğer. Ama yanlış hatırlamıyorsam bu taraflarda mı nerede fosil var ileride diye hatırlıyorum. Çünkü çok gezmiştim ve kaybolmamak için de her yere meşale koymuştum. Hatta kaybolduğum bir süreç de oldu da zar zor yine de buldum. Hmm. Aklıma da bir plan geldi. Şimdi biz buradan kaybolsak. Yanımıza da şey alsak. Nedir o? Obsidian falan. Buradan iniyoruz değil mi? Aşağı uçmayalım. Direkt bütün emeklerimiz gider var ya. Level şu bu. Ama ben bunu tamir edecektim. Onu da unuttuk. Neyse. Bir de bir taktik öğrendim. Bununla şey tuğlası, nedir tuğlası kasabiliyorum. Ya, <laughs> yatak koyduğumuzda yatak patlıyor. Burada yataklar patlata patlata eşiyorum.
Ve bir bilgi daha öğrendim. Bunu size de paylaşayım. Kurbağalar bu Nether'a getirdiğimizde ateş balçığı var ya. Ne balçıkmış işte. Ateşten zıplayan var ya ya. Balçık gibi. Ateş balçığı herhalde. Slime, ateş slime'ı. Balçık diyor, slime. Onu yediği zaman bir ateş düşürüyor. Ha, şey lamba gibi. Ve her farklı kurbağanın üç tür farklı kurbağa varmış. Soğuklarda yeşil, ormanlarda gri mi ne? Bir tane daha varmış farklı bir renk. Bu üçünün de düşürdükleri farklı şeyler. Bu arada biz gidiyoruz gidiyoruz da inşallah bulacağız. Tıp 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 tıp. Buralar kısa yol. Aynen. Oy, bir an düştüm sandım he. Şurası arkadaşlar. Göstereyim hemen size. Ben buraları örmüştüm. Şu tarafta. Aynen bak, görüyor musunuz? Buraya nasıl gidebiliriz? Ama bir tane de şey var. Ghast var. Oraya gideceğiz. Ben o şuraları eşe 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 oraya bir yol yapayım. Hatta şunları da yerine koyayım. Çünkü ben buradan düşerim. Oraya gideyim. Kaydı başlatayım. Şimdi buraya böyle bir yol yaptık. Burada hep mi ruh kumu? Bak ortam değişti ha. İnşallah bunlar çökmüyordur. Senin burada ne işin var? Şunu alayım. Bu ne? Tırıp tırıp. Şimdi bizim nereye inmemiz lazım diye ben görmüştüm. Bak bunun üstüne zıplamıyordu ha. Bizim en alta inmemiz lazım. Oraya nasıl ineceğiz? Şöyle shift'ten elimizi hiç çekmeden şunu da öldürerekten, bak orada bize bir ok atsa bizi öldürecek. Hayta. Ha şurada yer varmış ya, yol. Şuraları da işaretleyelim de arkadaşlar.
Tamam, buradan pıt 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 gidiyoruz. Şuralar direkt aşağı mı gidiyor? Burası sıkıntıymış. Bu ruh kumları şöyle bir tane koyayım, deneyeceğim ya. Havada kalıyor değil mi? Vallahi şu sky... Dur bu değil. Ha, tamam kalıyormuş. Sıkıntı yok o zaman. Şöyle. Bulduk. Ama ghast bulabileceğiz mi? Sen bir dur. Öl. Ya burada da <laughs> koşamıyoruz ki ya. Çok sıkıcı. Meşalem de bitti. Ben niye yanıma meşale almadım? Ve yapmamız gereken şey arkadaşlar. Bu neymiş ya? Ya şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. iki iki koyayım da geldiğim yeri... Aha ghast. Düştü mü? E, gözyaşı yok bunun. Barut mu veriyor? Gözyaşı vermiyor mu ya? Tüh. Vallahi tüh. Neyse, arayışlara devam. Ben bir şey bulunca geleceğim. Bunlar bana niye saldırıyor ya? Hiç saldırmadığım halde. Bak şuradan bana saldıracak. Yo, saldırmıyor.
Merhaba. <laughs> Bana ses mi verdi o? Al be. Düelloyu kazandım. Ne yaptın şimdi? Şuradan bir yerden arkadaşlar Ghost sesi geliyor da ya. Burada yürümek bir zulüm. O kadar yer gezdim. Hiçbir şey bulamadım. Hiç değilse şu kemikleri toplayayım dedim. Ev mev yaparız. Şekilli. Aramaya devam. Epey bir yol geldik. İnşallah kaybolmayız. Biz nereye geldik ya? Burada da hep slime var. Başka hiçbir şey yok. Biz yanlış tarafa mı geldik? Onu düşmeyelim. Hmm, burada slime'ların dünyası. Buradan gelmeyeceğiz. <laughs> Dön. O kadar da kazdım var ya. Neyse devam. Şu üstlerde var. Bu üstlerde bir şey çıkma olasılığı var herhalde. Pıt. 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 Şöyle bir çıkayım. Çapraz çapraz koyalım. Hadi ya yüzümüz bir gülsün. Şurada bir tane ghast öldürdüm de bir şey düştü mü içinden bilmiyorum. Şunları öldürüp alacağım gözyaşı varsa eğer. on tane yok. sekiz gözyaşına veriyor diye hatırlıyorum. Neyin etrafını sarıyorduk? Şu kemiklerle mi sarıyorduk? sekiz gözyaşı bir kemik herhalde olması lazım. Şuraya bir yere düşürdük ghast'ı da. Şu ileride de var. Aynen bak şurada. Bir tane gözyaşı bulduk. Kaldı yedi. Bu da ne sıkıntılı bir yere düşmüş var ya. Tarif açıldı.
Yani o zaman arayış yerine bizim... Oy düşüyordum. Lan daldık. Ölüyorduk. Şurada bir tane daha ghast var. Onu da öldürelim. Buralara gittik. Şu tarafa gitmedik. O tarafa bir gidelim. Şuradan Şuradan bomba atıyor da bana. Şunu düşürürsek eğer şu gelmeden. Abi iki tarafım da sardı. Hadi be. Şunu öldürmek daha mantıklı. Gel gel. Şimdi bu düştü buraya. Aman atla şöyle. Düşürdüm bir şey. X P bile mi vermedi? Harbi X P bile vermedi bize. Ha, karşıdaki burç kantaları. Oradan bulmuştuk. Ha, git, gideceğimiz yer de belli. Bu yerde ne? Lan git. Ha, alevin üstüne düştü. Bize şans yok. Harbi şans yok ya. O değil de normalde benim üstümde altın yok. Bunlar bana saldırması gerekmiyor mu? Niye saldırmıyorlar? Allah Allah. Bir gariplik var. Normalde bunlar bana patır kütür saldırıyor olması lazım. Çok garip. Neyse arkadaşlar. Ben şuraya da bakacağım. Şu tarafa. Bulamazsak tek tek öldüreceğim. Yani yapacak hiçbir şey yok başka. Şunu düşürebilirsek çok iyi olacak. Hadi düş. Lan vuramadık bir türlü. Çok da güzel yerde doğdu da. Şöyle. Lan gitme be. Abi bir tane daha doğdu. Bunlar burada spamlanıyor.
Niye vuramıyorum ya? Allah Allah. O kadar uzak mı lan bunlar? Aman yorumlara kolsuz demeyin. <laughs> Kollarımı kaybettim. Birisi tam şu başucumda. Lan vur artık, kocaman şeyi vuramıyoruz. Tüh. Aleve mi düştü ya o? Va sizin gibi ghostlarım ben. Neyse şunu şu tarafa çıkacağım arkadaşlar. Aha. Ben bunları avlayayım. Bunları avlayacağız. Hadi be. Şuradan vur. Ah, vuramıyoruz ha. Heh. Ver, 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 ver. Süper oldu bu. Tamam. Sıra diğerlerinde. Arkadaşlar ben böyle böyle kasayım. Yapacak bir şey yok. Buraya çıktık. Burada da yok var ya. Hiçbir yerde yok arkadaşlar. Bulamıyorum. Neredeyiz biz tam? Kaçıncı kattayız ya? Neyse. Arayışlara devam. Arkadaşlar. O kadar yol geldim ki bir kale daha buldum biliyor musunuz? <laughs> İkinci bir kaleyi bulduk. Belki de diğerini, diğeridir bilmiyorum ama olduğunu sanmıyorum. Çünkü orası farklı bir yerdeydi. Yok. Şu üstlere falan da bakacağız. Bu arada bu bunları kır bari neyse. Bu mu lan? Aha bulduk. <laughs> Bulduk. Aa. Kurumuş ghast. Çok iyi. Bir de şu üste bakayım. Orada kale. Aa, orada kale.
Buralara sonra gireyim. Çünkü şu an amacımız şurada mı var? Yok, iskeletmiş o. Başka var mı ya buralarda? Ben yanıyorum. Ben bir bakayım arkadaşlar. Tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar. İkincimizi de bulduk. Bu kadar yeterli. Çünkü yoksa kaybolacağım. Aşırı uzak bir yerden geldim. Hatta bulabileceğimi de sanmıyorum ama. Bakalım. Evin yolunu tutalım. Bunları canlandıralım. <laughs> Arkadaşlar bir tane daha bulduk. <laughs> Şansımıza. Toplam üç adet etti. Yola koyalım, belki buluruz bir daha. üç tane oldu, iyi oldu. Şuradan gidelim. Şimdi arkadaşlar geldik. Ee, üç tane kurumuş gastımız var. Bunlara eğer yapılacak da neyle yapılıyordu hatırlamıyorum. Ha, deri, iki cam, bir tane de neydi? Unuttum. <laughs> Ama bakalım. Deri fazlasıyla var. Cam da yeteri kadar var diye hatırlıyorum. Bu arada her şeyi oraya buraya koymuşuz var ya. Şu akıllı sandık odasını yaptım da hiç de kullanmadık. Şuraya bakayım. Camımız. Cam cam cam, bu camdan değil. Nerede ya? Hiç yok. Neyse ben bakayım bulayım da geleyim eşyaları. Sonunda bütün malzemeleri hallettik. üç renk yapacağım. üç tane halı zaten o yüzden aldım. Ee, nasıldı ya bu? Tamam. F, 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 F. Kafamız dalgın. Neyse orada yapayım. Şu eve bıraktım arkadaşlar gereksiz eşyalar diye camı da bırakmışım. Kafa gitti. Nerede? Heh, burada. Şunları bırak. Gerçi burada da yap. Şimdi siyah değil. Mavi bir tane yapalım. Açık mavi değil, beyaz değil. Biz bununla niye uğraşıyoruz ki?
Bir tane de kırmızı. Deri yetmedi. Deriyi şuradan alalım. Bunları da güzel bir şey yapacağım. Ev yapacağım. Derileri biz hangisindeydi ya? Tamam, bundaymış. Pff, boşa gitti. Neyse kalsın onlar ya. Almayacağım. Envanterimde yer yok zaten. Şuradan yapayım hızlıca ve bunları suyla büyüteceğiz. Nerede? bir, iki, üç tane buraya ve turuncu. Turuncuyu da yaptık. Ne atayım ben şunu, at gitsin. Çok da önemli değil. O kadar zenginiz ki artık. <laughs> Şurada iksir odası ama yine de şu sandıkları, ıvır zıvırları koyacağım. Hatta şunu da koyayım. Tamam. Şunlar dursun, tamam. Her şeye bir oda yaptık ama hiçbirini kullanmıyoruz. Nerede bizim bunlarımız? Bunların suya ihtiyacı var. Su su su. Su su. Ulan düşe düşe öleceğiz. Allah'tan tüy düşüşü var. Sığ suya koyalım. Tamam da şuraya. Ha, bu şekilde olmuyor. Kovayla yapacağız. Hemen geleyim. Şuraya bıraksak. Şuraya koysam. Birini. Biri bir canlansın. Biraz bekleyelim, bu büyüsün arkadaşlar. Kar toplarımız vardı. Bir de kar toplarını getireyim, bunu besleyeyim ben bir. Arkadaşlar bunu bekle bekle gelmiyor ya. beş altı dakika oldu. Bu böyle uzun mu sürüyor? Hop hop. Bunları da öldürelim. Beklemeye devam yani. <laughs> Afrika kalacağım herhalde. Şurada bir yerde. Safe bir yerde. Bekleyeceğim başlarında. Üçünü de koydum. Lan bunlar daha canlanmadı. <laughs> Hala bekliyorum. Uyuyorlar mı bunlar? Neyse arkadaşlar, o gelene kadar elimizde şu vardı değil mi? Balla, aa, ballarımız vermiş. Bakın önceki bölümde bunları yapmıştık. Lan benimsiniz siz. Bana niye saldırıyorsunuz? Benimsiniz.
Bunlar sahiplerine saldırıyor mu? Neyse, bal topladık. <laughs> İstediği kadar saldırsın. Beklemeye devam hala. Yapacak hiçbir iş yok şu an arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> yarım saattir bekliyorum ve benim salaklığım, en son dedim bende mi sorun var? Evet, bendeymiş sorun. Siz büyük ihtimal gördünüz ve dediniz bu bu şekilde değil. Bunların tepesine <laughs> yemin ederim salaklık. Ben de diyorum bu niye büyümüyor? Aralıksız yarım saat bekledim. Telefonla ilgileniyorum, bir şeyler ilgileniyorum. Diyorum bu niye canlanmıyor? En son internetten <laughs> baktık. Neyse bekleyelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Arkadaşlar sorun da çıktı. Buna kartopu vereceğim. Gel gel. Gel sen de gel. Acaba bunlara sınırsız. Bunlar büyümedi değil mi daha? Gelin gelin, nereye gidiyorsunuz? Gel. Gel gel. Abi gelin. Arkadaşlar şimdi biz bunları hallettik de bunlar bizim yanımızdan gitmemesi için şu da doğsun. Nasıl büyüteceğiz? O karlı alana mı gitmemiz gerekiyor? Ne yapılması gerekiyor? Bilmiyorum ama büyüdüğünde bağlanabildiğini biliyorum. Şu eğerleri giydiği zaman. Şunlara basınca olmuyor hiçbir şey. Neyse diğerinin de büyümesini bekleyeyim. Sonra ben bunları güzel bir şekilde büyüteyim. Diğer videoya hazır olsunlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.